Armağan.
Çirkin. Beni mi arıyorsun? Hı? <laughs> Çok mu korktun? Hı? Sakin ol kızım, hadi nefes al. Öleceksin. <laughs> Neyse, şurada ambulans var. Hemen müdahale ederler sana.
Ne öleceğim be senin için?
Ama ben senin için ölürüm.
Kıyamam. O kadar mı seviyorsun beni?
Sorma, aşkımdan ölüyorum. Kızım aynaya bakmıyor musun sen hiç? Şu çirkin suratının nesini seveyim senin be? Yalnız hasta olursa sen bakacaksın bana. Tamam mı? Haberin olsun.
Amin inşallah.
Bir dakika, bir dakika. Sen ne demek istiyorsun anne? Ben Çiçek'le... Saçmaladığının farkındasın değil mi? Hı? Ne bu entrika kafaları?
Ay.
İyi misin?
Hacer ne oldu, ne yaptınız?
Günaydın. Vallahi geldik geldik de. Onlar bizim kızla yakındılar ya hani, o yüzden sorgusu uzun sürdü. İşte sormuşlar etmişler, yok nereden geliyordu, ne yapıyordu diye. Sonra da eve git işte üst baş değiş falan filan derken bu saati bulduk.
Hizmetçi kızdan haber var mı?
Onun bir adı var yalnız, Derin.
Tam da sana temiz çamaşır getirecektim çirkin. Erken tahliye olmuşsun.
Sen isteğine girerim içeri, ayıpsın.
Yaptın mı ödevini?
Git Allah aşkına ya. Ödev yapacak halim mi var? Sabahın köründen beri ayaktayım.
Hayda, ama olmaz ki böyle. Sen de her fırsatta kaytarıyorsun. Bak o testleri çözmen lazım.
Dedi özel üniversitede aile parasıyla hiç çalışmadan okuyan Armağan.
Kızım bak sen kendi ağzınla söylüyorsun. Benim tuzum kuru. Sen kendini düşün kendini. Sınavlara az kaldı. Böyle devam ederse ancak rüyanda görürsün o üniversiteyi, bak demedi deme.
Kazansam ne olacak ki sanki? Babam öğrendiği anda hayır diyecek bence.
Alo?
Alo Çirkin. Neredesin?
Nerede olabilirim bu saatte? Ne oldu? Neden aradın akşam akşam?
Ya konum atıyorum, hemen gelmen lazım.
Kafayı mı yedin? Yani saatten haberin var mı senin? Neyse çıkamam ben, hadi kapatıyorum.
Ya dur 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 kapatma. Başım belada bak, mutlaka gelmen lazım. Yardımına ihtiyacım var. Geleceğini biliyordum.
Zor buldum ya. Ne biçim yermiş burası? Hay dağ başı resmen. Kurtlar falan iniyordur.
Hadi bekleme, gir içeri.
Maşallah herkes eğleniyor.
Ne dedin?
Sahiden başım dertte zannettim. O yüzden koştum geldim. Ama beyimiz eğlencenin dibine vurmuş bile.
Ya sen de eğlen istedin. Suç mu çirkin?
Bozar beni buralar. Neyse gideceksen hadi götüreyim seni. Oo. Ayakta bile zor duruyorsun. Bayağı eğlenmişsin anlaşılan. Ne gülüyorsun ya? Neyse ben gidiyorum, uğraşamam seninle gece gece.
Ya dur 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 kızım. Kızım yalan yok. Gerçekten ihtiyacım var sana ya. Şu dans eden iki kızı görüyor musun? Sabahtan beri bana yürüyorlar.
Ne yapayım, döveyim mi kızları?
Ya yok o kadar değil. Kurtar ellerinden yeter. Sana güveniyorum ha.
Ne yapıyorsun ya?
Çıkar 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 çıkar. Çıkar. Geliyor geliyor yapışkanlar. Bakma bakma bakma.
Selam. Selam. Sevgi mi yaptın Armağan? Haberimiz yok.
Evet ya yaptık. Gizli yaşıyoruz aşkımız nazar değmesin diye. Hı? Öyle değil mi aşkım? Sen de bir şey söylesene. Ha?
Evet, tabii. Öyle yani biz ölüyoruz mutluluktan. <laughs>
Nereye gitti ki bu kız?
Teşekkür ederiz. Dur. Aman dur. Dur bir dur. Hadi sağ ol. Dur.
Nereye gidiyorsun nereye?
Yok yok abla kusura bakma dur.
Çorbacıya götür diyorum ya ben sana.
Tamam kusura bakma ne oldu ya dur. Siz ol. Unut sen çorbacıyı falan. Daha ayakta duramıyorsun sus. Bir yardımcı ol lütfen ya.
Ya ben çorbacıya götür dedim ya.
Hayır ya ayakta duramıyorsun.
Çorbacıya dedim, bir şey demedim ki ya.
Yürü. Dur dikkat et.
Ne oluyor? Sarhoşluğumdan faydalanıp beni mi öpeceksin? Çirkin.
Saçmalama. Düştük sadece. Tamam. Ben de yakalanmadan yatırayım seni kalk.
Öyle gardiyanım.
Biraz yardımcı ol ya.
Çok yatarım, çok yatarım.
Kalk. Kalk. Dur. Dur. Sessiz ol. Dur şu kapıyı kapatayım bekle. Gel. Al.
Beni nereye götürüyorsun?
Yatağa.
<laughs>
Of. Geç hadi.
Ama ben üstümle yatamam ki.
Oldu, altında bağlayayım mı? Yatarsın hadi.
Ki oldu bak. Bir daha mı öpeceksin? Hı?
Daha önce seni öpmedim ki.
Peki şimdi mi öpeceksin? Hı?
Çekil.
Dur dur gitmem. Gitmem. Sana bir şey söyleyeceğim. Yani daha doğrusu itiraf edeceğim. Beni dinliyor musun? Hı? Ben sana haksızlık etmişim Çiçek. Sana hep çirkin diyorum ya ben. Değil misin? Sen güzelsin. Hatta bayağı güzelsin sen.